Hapishane isyanları oluyor muydu? Olduğu zaman nasıl bastırılıyordu? Hapiste hiç ölümle burun buruna geldin mi?
Adli mahkumlardan bir tanesi gece uyurken beş tane mahkumu öldürüp cesedini üst üste yığmış, elinde şişle öyle bekliyordu. Gardiyanlar yaklaşamıyordu. Ben işkencedeyken fenalaşmışım. Hastaneye götürmüşler. Hastanede gözlerimi açtığımda şu konuşmaya şahit oldum. Doktorun dediği gibi elimizde kalır da bir şey olursa ıssız bir yere götürürüz, kafasına sıkarız. Yanına da bir tane silah bırakırız. Kendi aralarındaki bir olaydan dolayı ceset bulduk diye anons geçeriz. Osman Erdemir, Sivaslıyım. İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi öğrencisiyken bin dokuz yüz doksan üç senesinde bir yargılanma sonucu cezaevine girdim. Yaklaşık yirmi altı buçuk yıl cezaevinde kaldıktan sonra yeniden yargılanma talebimiz kabul edilerek yeniden yargılanıp dışarı çıktık. Yaklaşık üç senedir dışarıdayım.
Neden cezaevine girdin?
Biz İstanbul Üniversitesi öğrencisi arkadaşlar olarak başörtüsü eylemlerinde biraz aktif rol alıyorduk. Çünkü başörtülü kızları okullara almamaya başlamışlardı. Bu sıkıntıları kendi sıkıntımız olarak görüp bir Müslüman olarak başörtülü kızların yanında yer alarak onlara destek veriyorduk. Eylemler yapıyorduk. Bu eylemler sonucunda birkaç sefer siyasi şubeye alınmıştım. Devlet tarafından bir kayıt oluşturulmuş ki mimlenme oluşturulmuş. Herhalde cezaevinde tutmak onların daha çok işine gelmiş olmalı ki son şubeye alınmamda uzun bir süre kalacağımı söylemişlerdi zaten. Gerekçeler bu.
Hapiste bir günün nasıl geçiyordu?
Alışma süreciyle geçiyor. Çok fazla adapte olamıyorsun. Çok farklı bir ortam, farklı bir alem. İlk dönemlerimiz biraz hareketli geçti. Hapise girdiğimiz dönemde Müslüman siyasiler diye bir cezaevi yönetiminde bir algı yoktu. Ayrı bir koğuş istemiştik çünkü Müslüman siyasiler olarak kalabileceğimiz. Bu hakları alabilmek için mücadele ettik. Oturunca yerine durumlar bir Müslümanın nasıl yaşaması gerekiyorsa o şekilde bir kurgu oluşturduk kendimizde. Yani her zaman böyle değil ama çok uzun bir süre devam etti. Sabah namazından sonra yaklaşık bir buçuk saat Kur'an ve tefsir dersimiz vardı. Öğleden sonra hadis dersi yapıyorduk. Akşamları da herkesin kendi yapabileceği, kendine ayrılmış saatleri vardı. O saatlerde işte pek ses çıkarılmazdı. Çünkü herkes kendine ya yazıp yazıyor, kitap okuyor. Daha sonra oturdu. Yani uzun bir süre biz böyle devam ettik. Allah şahittir, bazı zamanlarda cezaevinde gün yetmiyordu bize. Diyorduk ya ne çabuk akşam oldu. Çünkü genelde şu bilinir yani cezaevinde zaman geçmez. Bu gerçekten Allah'ın bir yardımıydı, yani Allah'ın lütfu.
Hapiste hiç işkence gördün mü?
Siyasi şubede yaklaşık on dört on beş gün işkenceye maruz kaldık.
Gözlerimiz bağlı, hiçbir şeyi görmeden, sürekli yüksek sesle müzik dinletilerek, Filistin askısı dedikleri kolları tersten bağlayarak yukarıda bir yere asma şeklindeydi. Normal askı olarak bağlayıp astıkları oluyordu. O Filistin askısındayken ayaklara belli ağırlık da takıyorlardı acı versin diye. Ayrıca suyla boğma işkencesine maruz kaldık. Nefessiz bırakarak, yani şöyle yüzüne bir havlu koyuyorlar, ıslak bir havlu. Kafanı geriye yaslatarak ıslak havlunun üzerine su dökerek bir süre sonra nefes alamaz hale geliyorsun. Normal falaka zaten kaba dayak şeklinde işkence. Her an maruz kaldığımız şeydi. O işkencelerden halen belimdeki ağrı yıllar geçmesine rağmen halen devam eder. Sağa sola döndüğüm zamanlarda bile o ağrıyı hissederim. İşkence yapma sebepleri siyasi dönemin getirdiği psikolojik etkenlerdi muhtemelen devlette. Çünkü bize bazı suçları üstlenmemizi istiyorlardı. Biz bunu reddediyorduk. Çünkü yapmadığımız, bizimle alakası olmayan suçları kabul etmeyeceğimizi, edemeyeceğimizi söylüyorduk. O dönemde işlenen bazı siyasi cinayetlerle bizim bağımızın olduğunu ispat etmek için uğraşıyorlardı. Ellerinde bir delil olmadığı için de bizim sözlü ikrarımızı, yani kendi ifademizle bizi suçlu duruma düşürmek için yaptıkları bir şeydi. Biz bunu kabul etmedik. İşkence görmemizin nedeni de buydu.
Hapishane isyanları oluyor muydu? Olduğu zaman nasıl bastırılıyordu?
Hapishane isyanları oluyordu. Bazen adli mahkumların kaldığı koğuşlarda bazı isyanlar oluyordu. Küçük çaplı. Mafyaların kaldığı koğuşlarda isyanlar bazen oluyordu. Onları ya gardiyanla ya da asker vasıtasıyla bastırılıyordu. Kendimizin başına gelen birkaç isyan oldu. Hak taleplerinden dolayı. Bizim hak taleplerimizden bir tanesinde insani bazı haklarımızın verilmesini istiyorduk cezaevi idaresinden. Onlar da buna karşı çıkıyordu. Mesela yemeklerin çok kötü çıkması gibi. Annemle babam ziyarete beraber geliyorlardı. Çünkü annem tek başına gelemiyordu. Bir hafta annemle görüşüyordum. on beş gün sonra babamla görüşüyordum. Yani bunun ikisini aynı anda gelmeleri, cezaevi idaresi okumak için dışarıdan bize gelen kitapları almıyordu. Bunun gibi şeylerdi. Bu haklarımızı almak için bir direniş yapmıştık. Cezaevi idaresi bu direnişi bastırmak için gardiyanlarla hareket edemedi. Ona açıkçası cesaret etmedi. Askeriyeyi çağırmışlardı. Biz de içeriden direnişe başlayınca içeri giremediklerinde cezaevinin koğuşun kapılarını üzerimize kaynak yapmışlardı. Teslim olmamız için, çıkmamız için dışarıya. Suyumuzu kesmişlerdi, elektriğimizi kesmişlerdi. Bir hafta yemek falan vermemişlerdi. Daha sonra savcı aracılığıyla bir anlaşmaya varıldı. Yani bu tip gerilimler bizle cezaevi idaresi arasında zaman zaman yaşanıyordu.
Hapishanede ibadetlere karşı çıkılıyor muydu?
Şahsen bizim ibadetlerimize herhangi bir karşı çıkma durumu olmadı. Çünkü biz ilk gittiğimiz günden itibaren çok net tavrımızı koymuştuk yani. Ama isyan döneminde bizim bir cezaevinden başka bir cezaevine sevk edilmemiz söz konusu olmuştu. Orada ellerimiz kelepçeli, arkadan kelepçeli bir şekilde bizi sevk etmişlerdi. Kelepçeli bir şekilde namaz vakti geçiyordu. Namaz kılmamıza müsaade etmemişlerdi. Biz de toplu olarak avluda arkadan ellerimiz kelepçeli olduğu halde namaza durmuştuk. O şekliyle namazımızı gene kılmıştık. Yani bir o durum yaşanmış bir olaydır.
Hapishanede yaşadığın en ilginç olay neydi?
Adli mahkumlardan bir tanesi ceza almış, bir gün öncesinde mahkemesi varmış. Aynı günün akşamında gece uyurken beş tane mahkumu öldürüp sabahleyin Malta'ya çıkartmış. Beş tane mahkumun cesedini üst üste yığmış, elinde şişle öyle bekliyordu. Gardiyanlar yaklaşamıyordu. Böyle bir ilginç bir olaydı yani.
Hapishanede seni en çok etkileyen şey neydi?
doksan sekiz senesinde cezaevinde üniversite sınavına girmiştim. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesini kazandım. Belgeleri halen elimde. Kayıt yaptırmaya gittiğimizde İstanbul Üniversitesi rektörü ben bu şahsın kaydını bu okula yaptırmam diye benim kaydımı yaptırmadı. Ve istediğin mahkemeye başvur, şikayet et, yaptırmayacağım ben dedi senin kaydını dedi. Ve yaptırmadı. Bunu neden yaptı? Biz zaten İstanbul Üniversitesi öğrencisiydik ve bizi tanıyordu. Başörtüsü eylemlerinden dolayı tanıyordu. Müslüman kimliğimizi biliyordu. Ve açıkça söyledi, sizin gibi teröristleri bu okulda okutmam dedi. Kazandığımız halde kaydımızı yapmadı. Mahkeme sürecinde yaşadığımız olay, başörtüsü direnişinden dolayı cezaevine giriş sürecimiz ve orada dönemin Cumhuriyet Başsavcısı, Kudretli General olarak bilinen şahıs o dönem bizim mahkemeye müdahil oldu. Mahkemeye bizzat idam verilmesi noktasında bize baskı yapıldı. Bunu son mahkemede zaten hakim kendisi itiraf etmişti. Yani biz bu cezayı size vermiyoruz. Bu cezanın verilmesi yukarıdan istendi. Yoksa bu mahkeme size bu cezayı vermiyor. Bize idam cezası verdiler. İdam cezası uygulanmadığı için müebbet hapse dönüştürmüşlerdi cezamızı. Bize iki buçuk idam cezası verdiler. O da bir garabetti zaten. Biz uzun bir süre müebbet hapis olarak hayatımızı sürdürdük. Ama her fırsatta yeniden yargılanma talebimiz oluyordu. Çünkü bu cezanın bize haksız yere verildiğini, yeniden yargılanıp adil bir mahkeme tarafından yargılanıp tahliye olmamız gerektiğini söylüyorduk. En sonunda bu süreç yirmi altı buçuk yıl sonra gerçekleşti. Yeniden yargılanma talebimiz olumlu bulundu ve yeniden yargılandık. İlk mahkemede beraat ettik.
yirmi altı yıl yatmana sebep olanlar şu an karşına çıksa onlara ne söylemek isterdin?
Yani sizin hiç Allah'tan korkunuz yok mu derdim ama gerçekten de Allah korkuları yok. Çünkü zalimin, zulmü bilinçli bir şekilde yapanın korkacağı ya da çekineceği inanç sistemi, bir Allah anlayışı yok. Olmaz. Ancak bunlar güçlerini kaybettiklerinde çok korkarlar. Herhalde onlara onu söylerdim. Yani Allah'tan korkunuz yoktu da vicdanınız sızlamadı mı yani? yirmi altı yılınızı çaldınız. Ama herhalde sızlamamıştır. Buna da inanıyorum yani.
Hapiste hiç ölümle burun buruna geldin mi?
Ya birebir cezaevi sürecinde değil ama cezaevi hemen öncesi, yani o işkence sürecinde ölümle burun buruna geldim. Ben işkencedeyken fenalaşmışım. Hastaneye götürmüşler. Hastanede gözlerimi açtığımda hayal meyal böyle hatırlıyorum şeyi. Doktorun oradaki polislere bunu bu şekliyle götüremezsiniz, elinizde kalır demesi. Ama onların da beni doktorun bu sözlerine rağmen hastaneden tekrar alıp gelmeleri ve kendi arasındaki şu konuşmaya şahit oldum. Eğer doktorun dediği gibi elimizde kalır da bir şey olursa ıssız bir yere götürürüz, kafasına sıkarız, yanına da bir tane silah bırakırız. Kendi aralarındaki bir olaydan dolayı ceset bulduk diye anons geçeriz dediklerine şahit oldum.
yirmi altı yıl sonra hapisten çıkmak nasıl bir his?
Cezaevinden ilk çıktığımızda yanımızda asker olmadan ilk defa yürüyorduk dışarıda. Sağıma soluma bakıyordum, hani kimse tutmuyor kollarımdan diye. Çünkü siyasi olduğumuz için herhangi bir yere gittiğimizde mutlaka iki tane asker kolumuzda, sağımızda, solumuzda, arkamızda, önümüzde askerler vardı. O şekliyle gidiyorduk hastaneye ya da mahkemeye ya da bir yere. İlk defa cezaevinin kapısından çıktım, yürümeye başladım. Samimi olarak söylüyorum, garip oldum. Yani neredeyse yürüyemeyeceğim hani böyle. Sürekli kolunda birisinin olmasına alışamamış. Ama güzel bir his.
Şu an neler yapıyorsun?
Şu an cezaevinden çıktıktan sonra tabiri caizse hayata tutunmaya çalıştık. Çünkü ben yirmi bir yaşında cezaevine girmiştim. yirmi altı sene sonra cezaevinden çıktım. Herhangi bir iş yok, herhangi bir şey yok, mesleğimiz yok. Allah'ın yardımı, Allah'ın lütfuyla cezaevinden çıktıktan kısa bir süre sonra Allah bize lütfetti. Bir iş, bir şirkette çalışıyorum şu anda. Bir medikal firmada çalışıyorum. Çıktıktan sonra evlendim. Allah lütfetti. Bir çocuğum oldu. Şu anda hayatımızı hamdolsun idame ettiriyoruz.
Peki son olarak bizi izleyenlere ne söylemek istersin?
Başımıza gelen her şeyin bir musibet ya da bir mükafat anlayışıyla değil, bir imtihan anlayışıyla yaklaşılması o işi daha kolay ve daha rahat atlatmanıza neden olacaktır. Çünkü herkes bir şekliyle imtihan oluyor. Kişilerin imtihanları kendi güçleri oranındadır gerçekten de. Eğer Allah size bu imtihanı verdiyse sizin kaldıracağınızı bildiğinden dolayıdır. Çünkü Allah hiç kimseye kaldıramayacağı yükü yüklemez. Ayette böyle söylüyor. Onun için de başımıza gelenlere imtihan gözüyle bakmak her zaman bizi hayra götürecektir inşallah.
Allah razı olsun abi. Sizinle tanıştığımıza çok memnun olduk.
Allah razı olsun kardeşim. Sizin yüreğinize, gönlünüze sağlık. Eyvallah.